Çalıyor label C beş gaz pedal. Kız dedi bu şarkıyı çok seviyorum. Aşkım vallahi sana helal. Işıkta durdum, piçler yanaştı. Dedi ki kalkalım, bende Honda var. Benim
Turkish boy, Turkish boy, Turkish boy, Turkish boy. Dismiss yok, yüreğin varsa gel iş koy. Bu gençler toy, efendi değilsen aktif ya o. Kriminal, illegal do, Interpol. Turkish boy, Turkish boy, Turkish boy. Dismiss yok, yüreğin varsa gel iş koy. Bu gençler toy, efendi değilsen aktif ya o. Kriminal, illegal do, Interpol.
Turkish, Turko, paralar, kripto, çete, drillo, cello, şute, kimbo. Konuşma, trilyon, ederim var, yerim yok. Feriştahına taviz yok, ekipten full kondisyon. Değil ağzı torba, oro etiket etti mahalle. Levo yaktı conta, çelik yelekle çıktı sahne. Nazım vurdu soldan, ringde perişan oldu lale. Bulmazsan olmaz bahane, olmaz büyüklerinde çare. Düşmanlarım sırada, hepsi de bir arada. Yepyeni bir araba, şekli değişti plakada. İstanbul iki yaka, yapışacak biri sana. Boyum kısa aynı, sen sevme diye var.
Turkish boy, Turkish boy, Turkish boy, Turkish boy. Dismiss yok, yüreğin varsa gel iş koy. Bu gençler toy, efendi değilsen aktif ya o. Kriminal, illegal do, Interpol. Turkish boy, Turkish boy, Turkish boy. Dismiss yok, yüreğin varsa gel iş koy. Bu gençler toy, efendi değilsen aktif ya o. Kriminal, illegal do, Interpol.
Kilo bütün riziko bile bile eh. Öyleli para yapamıyorsan bir de böyle dene. La fotokopi gibi gibi, bu ne bu ne. Yakında yukarıdan aşağı hepsine güle güle.
İncin sen de sözün düzünü diyeceğim, İncin sen de sözün düzünü diyeceğim. Acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen. Men senin bu emellerine nece dözüm, men ne diyeyim daha sene yoktur sözüm. Sır sıfatından su içmeyir gözün, cinlere şeytanlara benzirsen, cinlere şeytanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen. Aa bu ne kafiyedir açıp gelmişsen.
No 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 no. Wait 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 wait.
Gözlerin gene ot saçıp gelmişse, sanki cehennemden kaçıp gelmişsen, devlere hortlaklara Sen devlere, hortlaklara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen. Senin başın bedende işkencedir, kenardan bakanlara eğlencedir. Boynun büyükse bedenin incedir, armudu isyanlara benzirsen, armudu isyanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen. İncin sen de sözün düzünü diyeceğim, İncin sen de sözün düzünü diyeceğim. Acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen.
Zoza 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 zozan zoza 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 navi gulamı zozan zoza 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 zozan zoza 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 le navi gulamı zozan.
Günde bir okka bir iş töredirsen, her gün içirsen sarhoşluk edirsen, gecede eve sürüne sürüne gelirsen, kara solucanlara benzirsen.
Bu nedir lan?
Kara solucanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen. Senin de kabuldür oruç namazın, kışkırırsan tutulmuyor boğazın. Mikrofonsuz da gür çıkar avazın, klorak satanlara benzirsen, klorak satanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen, acayip hayvanlara benzirsen. Senin görünüşün güya yakşı.
Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. O- Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik. Anlayacağın hırsız biri. Halledeceğim Boş yapma, bunları yapmam aldı beş dakika. Bulovlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz hiç şaka. Yeah, yeah. İşleri koyup geçiyorlar. Bak, bak, bak anne beni dinliyorlar. Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar.
Yapmadım trap, yaptım hep para. Dişti bir rakip gösterin bana. Çizdim yol seni tıpkı mandala. Para kasada yani bankada. Türk iş kila, yıldız hilal, Glock orijinal, yaşatır final. Dostlarım hızlı vallahi helal. Beş sene her gün oldum hep viral. Çap çap o kirli milli narkotik, internasyonel düşer tetik. Bilekler stil içinde çelik ama gel gör başında delik. Dolaştım sefil yoktum hep delik. kırk beş kilo yaptım efelik. Yürekler buz, suratlar çizik, yapan ölsün gram kahpelik.
Key, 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 keyifler yerinde paşalar gibi. Katla ciroyu bas kuzi caddenin. Paralar gider ve hep döner geri. Takım hazır Şampiyonlar Ligi. Her şey cepledim mekan mi? Maradona gibiyim para bingo. Kırmızı Marlboro iki karton, tanımam kendimden başka patron. Üç günlük dünyada yirmi takla. Es gökyüzünden sanki kartal. Modumuz da yüksek kafam rahatla. Sana da attım tek sanki şatkan. Sustalı emanet üstümde markam. Günlerce like yan dolu Instagram. Siyah film camlar giyelim reklam. Sürtüye bye bye dedim iyi şanslar.
Batuflex marka, baby gel her şey harika. üç yüz miligram. İyiyize işi kap öğretemez bir kitap. Zaman işler tiki tak tiki tak. Bakma bize boşuna tik tik. Piyasanın babası biziz çünkü anasını s- Binlerce mesaj, milyonlarca stream. Seni git içen suyu derisinden söyleyin bir bok olmaz diyen öğretmenime. Maaşını kazanıyorum üç beş günde. Kolay değil dostum olmak yerimde. Stüdyodaydım sabahın köründe. Lazımdı ve acele acele. Tıkır tıkır işler A T M A T M. Boş lafa tutma gelelim sadede. Asosyalim bebek, işim yok kafede. Şarkıyı attık oldu yine milyon milyon. Tavrımız çok garip biliyorum biliyorum. Anlamaz zor çünkü sıfırdan geliyorum. Bütün haterların eline veriyorum. Düşmanım çoğaldı oldum şizofren. Yanımdaki sarışın ona da güvenmem. Başaracağım de bak sana da gülerler. Beş kuruş maaş için götünü verenler.
Era yedi dripling Lucas Vazquez, yanlar ustura Cano Tazkes. Bodrum blok her yere beş dakika varsa vermelisin adres. Çoktan çok azdan az bizi bizden olmayan anlamaz. Bilmiyoruz dız mıyız ama biliyoruz doğuştan hızlıyız. Olay zombi atlattık, polisleri patlattık bir dompi. Üstümde ol diyor bu kombi. Kırmızı tuborgdan Moet Chandon acımadan çıkarttım bir on bin outfit. Legal işleri legal diyorlar silahlarla kombi.
Legalden legale yoktu kafamızda bir çare. Tane nasıl oldu başardı birden konuştu yedi mahalle. Çete İstanbul bizim aynen. Hiç fark etmez zaten.
Burada tavuklar ödemez. Aa, gözler yalan söylemez.
Ero sen bana bırak. Oynuyorum hayatı Monopoly. Yanımda Prenses Dolly Dolly. İngiliz çok iyi sorry mori top içiyoruz cigara koli koli. Suratına bakmam untela satman. Avrupa çok kat dirilci gangam vakvan vakvan gam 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 vakvan broma.
Bagdat, Bagdat, trafik Bagdat, yaşıyorum fast life, Turkish Batman. Arabi kompak, tak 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 tak, vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam, onları takmam, postola güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam, kusura bakma eksik tahtam. Mahalle sarar çinga çinga, tarıyor baba zinga zinga. Çözmeden Alaaddin da lambayı, dumandan karı unuttu saymayı. Bıraktım konu dışında sarmayı, İstedi ıslanmayı. Türkçe rap baba parayı diyezi sadece dinledi Jiyan babayı. Zazallar trap sosayı, polisler arar Zaza'yı. Türkiye dinledi French bozayı, gezerken Dazi Zafer Plaza'yı. Ayırdım kendime tabii ki parayı, tabii parayı, tabii parayı. Esmer'e harcadım zamanı ama daha çok sevdim sarıyı. Bagdat, trafik Bagdat, yaşıyorum fast life. Turkish Batman, Arabi kompak, tak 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 tak, vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksi
Ah, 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 ah.
Saddam kusura bakma eksik tahtam. Bagdat, Bagdat, trafik Bagdat, yaşıyorum fast life, Turkish Batman. Arabi kompak, tak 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 tak, vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam, onları takmam, postola güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam, kusura bakma eksik tahtam. Albanyan ditro araba, nitro araba, Vito var bandito. Paralar kripto, elimde zippo, flow'um kriko, sizinki sikko. Hepiniz mid bro, hepiniz mid bro, bebek loko, tabakta koko. Diyezi grata, alıştım rata rata, çek dumanı ver brata. Bagdat, Bagdat, trafik Bagdat, yaşıyorum fast life. Turkish Batman, Arabi kompak, tak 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 tak, vereceğim ağzına lak lak lak.
Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah Tufan, eyvah.
Seksist olamam, onları takmam, postola güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam, kusura bakma eksik tahtam.